Öğretmenlerim merhaba. Soyut cebir dersini ifade etmeye çalışacağım. Daha doğrusu hani öğretmen anlamında değil de sizlerle bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Soyut cebir arkadaşlar gerçekten hani matematiği çözerken hani normalde toplama işlemi yapıyoruz, işte 2 ile 3'ü topladım, işte 5 oldu. Hani şimdiye kadar yaptığımız işlemlerde hani bir şeyin farkına varma. Soyut cebirde hani insana normalde çok itici gelen bir derstir ama soyut cebiri hani öğrendikten sonra tam böyle mantığını kavradığınız zaman şimdiye kadar yaptığınız bütün işlemlerin farkına varacaksınız. Hani ne yaptığınızı. Düşünsenize 2 ile 3'ü topluyorsunuz, 5 diyorsunuz. 2 nereden aldınız, 3'ü nereden aldınız, topladığınız zaman nereye götürdü sizi gibi böyle hani sorgulamaya çalıştığınız zaman göreceksiniz ki arkadaşlar soyut cebirin ne kadar önemli olduğunu ve çok böyle yoğunlaştığınız zaman da diğer derslerin daha basit olduğunu fark edeceksiniz. Şimdi soyut cebiri ifade etmem için önce kümelerden başlamam gerekiyor. Bildiğinizi biliyorum ama yine de dedim ki sizlerle birlikte kümeleri bir ifade edeyim. Şimdi doğal sayılar 0, 1, 2, 3, 4 sonsuza gidiyor. Pozitif tam sayılar 1, 2, 3, 4 sonsuza gidecek. Negatif tam sayılar eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar gidecek. Tam sayılar ise hani her ikisinin toplamı, sadece burada 0 dahil ediyoruz. Çünkü sıfırın da işaretinin olmadığını biz biliyoruz. Rasyonel sayılar tanımı şöyle. Diyor ki A bölü B, A ve B tam sayılar ve B sıfırdan farklı olmasını istiyoruz. Çünkü B eğer sıfır olursa tanımsız bir ifade karşımıza gelecek. Bundan dolayı B'nin sıfırdan farklı olduğu durumda A bölü B şeklinde yazılan ifadeleri bizler rasyonel sayılar diyeceğiz. Rasyonel sayılar haricindeki kümelere de biz yani tümleyen diyoruz. İrrasyonel sayılar diyeceğiz. Hani virgülden sonraki ifadelerin bilmediğimiz durumlar vardı ya. Pi sayısı, kök 2 sayısı, kök 3 sayısı, eksi 5, eksi kök 5, e sayısı gibi ifadelerde de biz bunlara irrasyonel sayılar diyeceğiz. Şimdi burada baktığımız zaman hani tam sayılar doğal sayıları kapsıyor. Rasyonel sayılar da tam sayıları kapsıyor. Fakat irrasyonel sayıların hani bunlarla herhangi bir kapsama durumunu değerlendiremiyoruz. Bunlar tamamıyla bunlardan bağımsız bir küme olarak düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bunların toplamında da biz bunların hepsine birden reel sayılar diyeceğiz. Yani reel sayılar doğal sayıları, tam sayıları ve rasyonel sayıları kapsayacak şekilde bir kümemiz var. Şimdi kompleks sayılar ise hani bir sayının karesi eksi 1 diye eksi 1 olduğu zaman hani sanal bir ifade karşımıza gelecek. Reel ve imajiner kısmının toplam şeklinde yazılan ifadeleri biz kompleks sayılar diyeceğiz. Burada A ve B reel sayılar, A artı I B şeklinde yazılan ifadeleri biz kompleks sayılar diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat ettiyseniz B'nin sıfırdan farklı olmasını istedim ben. B burada olumsuz bir durum var. Ben diyorum ki keşke sıfır olmasaydı mesela. O zaman sıfır olmasaydı eğer benim tanımım şöyle olurdu mesela. A bölü B öyle ki A, B elemandır tam sayı şeklinde yazabilirdim. Şimdi bu şekilde yazdığım zaman B sıfır olduğu durum var karşımda. Çünkü tam sayı olduğunu biliyorum sıfırın. Olumsuz bir durum var. Bunun için ne yapacağım? Yıldız şeklinde gösterirsem bu şunu gösterir. Diyor ki rasyonel sayıların hepsi var ama sıfır hariç anlamında yıldız işaretini koyarsam eğer sıfır olduğunu yıldız işareti koyduğum zaman sıfır elemanın olmadığı bir küme üzerine tanım yaptığımı bilmeniz lazım. Yani yıldız işareti sonsuz olan kümeler üzerinde evet sonsuz kümeler üzerinde Sıfırın olmadığı anlamı çıkacak. Şimdi not şöyle değerlendirdik. Eğer kümelerimiz sonsuz, yani reel sayılar, kompleks sayılar gibi kümelerin elemanlarından sıfırın olmasını istemiyorsak eğer, bakın gerçekten olumsuz bir durum vardı. Yıldızı koyduğum zaman olumsuzluğu ortadan kaldırmış oldum. Yani sıfır elemanı hariç ben bu kümeyi yazabiliyorum bu şekilde. R üzeri yıldız, kompleks sayılar üzeri yıldız şeklinde gösterilir. Yani R yıldızın tanımı şu olur. Tüm reel sayılar olacak ama sıfır hariç. Çünkü arkadaşlar ileride biz işlemler yapacağız. Bu işlemlerde sıfırın olmasını istemiyoruz. Ve sıfır olmadığı zaman da bir değerlendirme, hani işlemlerimize daha kolaylık ve tanımlarımızı rahat bir şekilde yapabiliriz. Şurada olduğu gibi tanımımızı değiştirmiş olduk ve yıldız olduğu zaman sıfır hariç A bölü B, A, B elemanları tam sayı olacak şekilde değerlendiriyoruz. Yani sıfır eğer istemiyorsam eğer ben ne yapacağım? Üzerine yıldızı koyacağım. Eğer kümelerimiz sonlu ise, yani ZM gibi. Burada kalanlar sınıfıydı. ZM yıldız eğer dersem M ile aralarında asal olan sayılar demek. Hani örnek mesela Z üzeri yıldız 8 dersen bileceksin ki 8 ile aralarında asal olan sayıların kümesi olduğunu bilmeniz lazım. Hani Z'in normalde kalanları var ya, diğerlerini de yazmam gerekirdi ama eğer ben Z yıldız dersem bileceksin ki 8 ile aralarında asal olan sayıları almam gerektiğini bilmeniz lazım. Sonlu ise bu şekilde düşüneceğim. Eğer sonsuz kümelerden ise de bu şekilde tanımları yapmamız gerekiyor. Şimdi geldik işlemlerin özelliklerine. Şimdi işlemlerin özelliklerinde kapalılık özelliği var, birleşme var, birim eleman var, yutan eleman var. Bu şekilde hani hepsini tek tek ifade edeceğim. Şimdi bizler normalde işlemlerimizi yaparken biraz önce hani söylemiştim ya, iki tane elemanı topluyoruz, işte nereye götürüyor bizi? Ya da işlemlerimizi evet yaptığımız zaman gündelik hani matematik işlemleri falan yapıyoruz ama bunun farkında değiliz aslında ne yaptığımızın. İki elemanı topluyoruz. Hangi kümelerden aldık, hangi kümelere götürüyor diye bunu soyut cebir ne yapıyor? Tamamıyla böyle matematiksel işlemleri değerlendirmeye çalışıyor. Gerçekten soyut cebirsiz matematiği zaten düşünemiyoruz. Hani yaptığımız işlemlerde acaba bu işlemlerimiz iyi tanımlı mı değil mi diye bunların hepsini tek tek değerlendirmemiz lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Normalde toplama işlemi yapıyoruz ve cevaplarını yazıyoruz. Ama soyut cebir bunu ayrıntılı bir şekilde işliyor ve yaptığımız işlemlere dikkat ediyor. Yani işlemin iyi tanımlı olup olmadığını değerlendirmemizi istiyor. Şimdi kapalılık özelliği şu. Düşünün ki sen doğal sayılardan herhangi iki tane eleman seçiyorsun ve topladığın zaman bakıyorsun eğer yine doğal sayının elemanı ise biz buna kapalılık özelliği diyoruz. Mesela diyelim 2 ile 3'ü topladım 5 oldu. Gerçekten 5 elemanı doğal sayılarda var. O zaman diyeceğiz ki toplama işlemi doğal sayılar üzerinde kapalıdır diyeceğiz. Mesela çıkarma işlemi acaba doğal sayılar üzerinde kapalı mı değil mi diye bakalım mesela. 5 eksi 3 desem elemandır. Evet 2 olacak, doğal sayı olur. Çıkarma işlemi burada olumlu ama mesela diyelim ki 3 eksi 5 dersem eğer tamam 3 ve 5 doğal sayının elemanı. Ama çıkardığım zaman ne olacak? Eksi 2 elemanı değildir, doğal sayı olacak. Burada hani olumsuz şeyleri hep düşünmemiz lazım. Yani kapalı, mesela bir kümenin üzerinde toplama işlemi ya da çıkarma işlemi ya da çarpma işlemini değerlendireceğim zaman bütün olumsuzlukları da düşünerek değerlendirmem lazım. Çünkü bütün elemanlarını sağlaması lazım.
3'ten 5'i çıkardım, eksi 2 oldu. Bakıyorum eksi 2 yok. O zaman ne olacak? Doğal sayılarda çıkarma işleminin kapalı olmadığını söylemem gerekiyor. Kapalıda böyle bilimsel olarak şöyle değerlendirmemiz lazım. Hani düşünün ki G dediğim şey herhangi bir küme. İşte o küme dediklerimiz bunlardan biri. Ya da herhangi bir başka bir küme de tanımlayabiliriz. Doğal sayılar G boştan farklı bir küme. Üçgen işlemimiz de olsun. Tabii üçgen işlemi dedim artı olabilir, toplama, çıkarma, çarpma olabilir. Ya da herhangi bir bu işlemlere bağlı olarak farklı bir işlem de tanımlayabiliriz. Üçgen işlemi G'den iki tane eleman alıyoruz. Bu iki eleman eğer yine G'ye götürüyorsa eğer üçgen işleminin G kümesi üzerinde kapalı olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edin, şu ifade neye benziyor? Hani fonksiyonlarda biz diyoruz ya f reel sayılardan reel sayılara reale gidecektir diyoruz. Burada f fonksiyon hani bir dönüşüm olarak diyoruz fonksiyon. Burada da üçgenlerimiz yani toplama, çıkarma, çarpma hani işlemlerimiz de birer dönüşüm yani birer fonksiyon olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani üçgeni şöyle tanımlıyoruz. Bu şekilde gidiyor. Evet. Söylediğim gibi arkadaşlar iki tane eleman alıyoruz ve işleme koyduğumuz zaman yine o kümenin elemanı oluyorsa biz buna kapalı diyoruz. Bu şekilde gösterilir. Eğer kümelerden kümelere hani giden varsa ok işareti şu şekilde gösteririz. Eğer elemanlarımız gidiyorsa da şuraya bir çizgi koyduğumuz zaman daha güzel bir görüntü oluyor. Örnek üzerinde dediğim gibi aşağıdan 3 ile 2 topladım. Elemandır doğal sayı. O zaman ne diyoruz? Doğal sayılar üzerinde toplama işleminin kapalık özelliğini sağlar. Aynı şekilde doğal sayıları çıkarma işlemine baktığımız zaman da hani mesela 2 ile 3 diyelim. Elemandır doğal sayı. Hani 3'ten 2'yi çıkarsam eğer olumsuz bir durum olacak. Mesela çıkarma işlemi için olumsuz şeyler hep düşünmem lazım. 3 eksi 2 1 oluyor ama hani 2'den 3'ü çıkartırsam eğer 2'den 3'ü çıkarırsam eksi 1 olacak. Bu da eleman değildir. Doğal sayı olduğu için çıkarma işleminin doğal sayılarda kapalık özelliği olmayacak. Yani soruları düşünürken hep olumsuz olan şeyleri düşünmeniz gerekiyor. Şimdi birleşmenin tanımında da şu var. A, B, C elemandır G. Yani 3 tane eleman alacağız. Bu 3 elemanı işleme koyduğumuz zaman ilk ikisini işleme koyduktan sonra üçüncüsüyle işleme koyacağız. Sonra son ikisini işleme koyup birincisiyle tekrar işleme koyduğum zaman eğer bu işlemde bir eşlikte bir değişme yoksa ben buna birleşme özelliği diyeceğim. Örnek şöyle, tam sayılarda hani çarpma işlemi birleşme özelliğini sağlar. Gerçekten bakalım 2 çarpı 2 çarpı eksi 1 çarpı 4 eşit midir acaba? 2 çarpı eksi 1 çarpı 4'e. Hani ilk ikisini alalım. Son ikisini alalım. Şurası eksi 2 çarpı 4 olacak. Eşit midir? Eksi 2, 2 çarpı eksi 4'e. Eksi 8 eşittir. Eksi 8 olacak. Evet, çarpma işlemi Tam sayılarda birleşme özelliğini sağlar. Olumsuz bir durum düşünebiliyor muyuz arkadaşlar? 0 olsa mesela ne olacak? 0 olduğu zaman zaten yine çarpımlar 0 eşittir 0 olur. Herhangi bir olumsuzluk yok. Yani tam sayılarda çarpma işlemi birleşme özelliğini sağlıyor. Başka bir örneğe bakalım. Tam sayılarda çıkarma işlemi birleşme özelliğini sağlamaz. Gerçekten bir değerlendirmesini yapalım. 8'den 3'ü çıkaralım. 4'ü çıkaralım. 8'den 3'ü çıkaralım. 4'ü çıkaralım. Şimdi ilk ikisini aldım. Tamam. Sonra son ikisini alalım. 5'ten 4 çıkardım. 8 eksi eksi 1 diyeceğiz. Şurası 1 eşit midir 9'a? Eşit değildir. Demek ki birleşme özelliğini sağlamıyor. Yani tam sayılarda çıkarma işlemi birleşme özelliğini sağlamıyor. Bu şekilde düşünmemiz lazım. Hani uğraştıkça daha böyle hani aykırı durumları falan kafamıza canlandırabiliriz. Sorular üzerinde daha rahat göreceğiz. Diğer bir özellikleri ikinci videoda göstereyim. Evet.